Çocuklar ebeveynler arasındaki çatışmalardan nasıl etkileniyor hocam?
Şimdi e, ebeveyn çatışmasıyla büyüyen çocuk ileride e, mutlaka e, seçeceği eşiyle çatışmaya girecektir. Bunu öğrenilmiş bir davranış ve bu e, onun e, bütün şuuruna işliyor. Ha, demek ki anne baba çatışıyor, anne baba kavga ediyor, anne baba e, işte huzursuz demek ki. E, ve e, ileri hayatında sinirli, gergin, çabuk etkilenen, öfkelenen kişiler oluyorlar. Yani ben otuz beş senelik meslek hayatımda e, hemen her gün e, çocukluğumda anne baba çatışması e, yaşamış danışanlarım geliyor. Ve hep bakıyorum e, sonradan kurdukları hayatlarda hep gerginler, sıkıntılılar. Yani eşinin e, bariz bir şeyi olmasa bile bir öfkeyle yine şey yapıyor. Erkek olsun, kadın olsun. O, bu bir öğrenilmiş davranış oluyor. Sanki e, hayat e, veyahut da birliktelikte çatışma olurmuş mesajı veriliyor. Onun için hep bir şey söyleyeceğim. Anne baba arasında e, anlaşmazlıklar olabilir, sürtüşmeler olabilir. Ama bunların e, çocuğa yansımaması lazım. Çocuğun yaşadığı ortamın dışında yapın tartışmanızı, öfkenizi neyse. Ama çocuğun önünde yapılan her türlü sağlıksız iletişim, sağlıksız iletişim diyoruz buna, e, çocukta e, ciddi travmatize edici ve ileriki hayatında onu mutsuz edici davranışlara yol açabilir.
Hı hı.